Herkese merhabalar, olay yerinden bildiriyorum demeyi özlemişim. Bugün Galatasaray uzun bir aradan sonra sahasında taraftarının önüne çıkıyor. En son bu statta Süper Lig kupasını kaldırmıştı. Yeni sezonda da oldukça hazır bir Galatasaray izleyeceğiz. Ama öncesinde Devler Ligi heyecanı yaşama zamanı. Geçen hafta Zalgiris'e karşı karşıya geldi. Her ne kadar beraberlikle bitmiş olsa da maç, bugünkü maçın favorisi Galatasaray. Galatasaray hem mental hem fiziksel tam hazır değildi bir önceki maçta. Okan Hoca da bu şekilde yorumlamıştı zaten maç sonrasında. Sentetik saha olması da biraz zorlayıcı olmuştu ama geçen yıl şampiyonluğa büyük katkısı olan taraftarın yoğun desteğiyle ilk dakikalardan itibaren sarı kırmızıların domine ettiği bir maç izleyeceğiz. Yeni transferler de var. Icardi yeniden Galatasaray'da. Taraftarlar imza gününde bile stadı tıka basa doldurmuştu. Bugün de maça yoğun bir ilgi bekleniyor. Şimdiden Galatasaray'a başarılar diliyorum. Bu yolun sonu Şampiyonlar Ligi olsun.